Hepimiz.
Sesin çıkmadıdır. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival'da üçüncü bölümdeyiz. Hadi baş devam edelim. Çok konuşasım yok bugün. Biraz bana doğru yakın tut da biraz sesim çıksın. Hiç sesim yok. Biraz toprak.
Ben birazcık madene ineceğim ya. Ok yapalım en iyisi. Ok mu ne? Işık koyarak.
Arkadaşlar işte yani bugün üç, iki video daha var.
Aynen arkadaşlar. Bugün birazcık kilo koyarız en iyisi. Ama demir mi, demir mi gördüm lan yani? Ben, ben, ben şöyle bir tane maden buldum. Tık tık. Tık tık.
Be, bir saniye. Bir saniye bir şey yapıyorum. Sakın gelme.
Ben de evime, ondan evime gideyim. Ev, evin kapı anahtarını almayı unutmuş. Bu kadar mı gerçekçi oynak ya?
Dur biz ya ne alaka?
Çok güzel oldu.
Bu Survivor. Ben tar arkadaşlar ben tarla yaptım.
Akşam ben daha şu tarla yapamam. Tarla yapmayı bilmiyorum daha. Hiç mesaj atmış.
Ben her videomu izleyeceğim.
Niye?
Bir şey yazıyorum.
Söylesene ya.
Okumayı öğrenince okuyacaksın zaten. Ne söylersem bir şey yaparsın sonra sen ne yapıyorsun?
Her şey hep söyledim ama. Sapık.
Sapık kim?
Bilmiyorum.
Zombiler senin yakınına gelecek. Ben Yiğit'in evine gireceğim.
Aa, bekle ben kapıyı açayım.
Oha lan gizli yeri yok bu çocuğun. Tamam boş ver. Chest'inde ne var? Kömür var, ben giderim. Bu benim.
Vereyim mi?
<clears throat>
Ben de kili ben de bilmiyorum.
Ya.
Tık.
Buyurun. Ne alaka oğlum, gir direkt ya. Da benim kömürlerim burada kalmış. Kazmam nerede benim? Demir kılıcım. Buradaymış. Bak gir demir kazma.
Yani yok. O. Bakalım. Sandığınız çok güzelmiş. Oyun da oha oyun bayağı.
Gizli yerim aslında benim bir şey yok gizli yerimde bak. Gir bak. Giremedim.
Allah.
Hı hı. İki tane tarlam var. Ama bu tarlayı daha çok seviyorum. Burada daha güzel. Yeraltı tarlası.
Hmm, ben de yapalım ya.
Biraz havuç bulmamız lazım. Anam.
Ana.
Hadi gel çıkalım.
Anam.
Arkadaşlar sesim duyulmuyorsa özür dilerim, biraz uzağız birbirimize.
Yakınız da.
Duyulmuyor.
Aynen duyamayız falan işte onun gibi. Çok bağırmamız gerekiyor.
İyi. Aynen ama biz de bağıracak durumda değiliz.
Ne yapalım sen
Taş mı kırsam ki? Taş ne işime yarar aslında? Hiçbir işime yaramaz.
Ben, ben şuralarda bir yerlerden demir arayacağım.
Ya bölüm aklımda hiçbir şey yok lan. Hiçbir şey yapacak, yapacak bir şey yok. Deminki bölüm tarla yaptım. Arkadaşlar biz üçüncü bölümü çektik. Tarlayı niye görmediniz? Arkadaşlar biz üçüncü bölümü çektik. Ama bir şey oldu. Ee, önemli bir şey. Sonra söyleriz belki, bilmiyorum. Sakın söyleme. Sakın söyleme.
Kadir gel, ben de senin gizli yerimi göstereyim Kadir kanı.
Geleyim mi?
Aynen.
Tamam.
Evde. Evdeyim ben, kapı açık.
Bekle, sakın girme daha sen. Ben senin beraber girek. Önce ben girmek istiyorum. Küserim, tamam mı?
Hı.
Gelmek üzereyim zaten. Arkadaşlar bir şey oldu işte. Aslında sorun yoktu arkadaşlar. Biz yani bir, bir şeyden dolayı yanlış yere geldim. Bir şeyden dolayı e, söylemeyecektim. Söylemeyeceğim.
Gel gel.
İşte siyah koymadık videoya. Nerede?
Ben açayım. Şurada.
Kır. Bu ne be?
He, he eskiden yapmıştım ya işte, bazen hepsi geri gidiyor. İşte böyle oyun. Böyle değil de aslında. Ben bir şey yapmıştım.
Kır blokları. Çık işte.
Sen çık. Blok mu koydun sen? Aynen.
Kim blok koydu?
Sen.
Ben mi koydum?
Aynen.
Nasıl koyacağım?
Taşı da kır.
Ben koyamam oğlum. Ben senin evine hiç girmiyorum.
Girdin.
Yo.
Bak böyle. Ama ışığım vardı benim artık. Tut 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 tut.
Hadi devam et. Ben burayı mı büyütsem ki? Biraz büyütek ya burayı.
Hayır.
Ya sana doğru gelmiyorum ki. Senin şurası. Benim ise ben başka yere geliyorum.
Ses geliyor yani.
Toprak. Toprağımızı alak.
Bir de odun neredeydi? Göstereyim abi, bak hiçbir şey yok, sadece market var.
Oğlum ya bir hiçbir şey yapacak bulamadım ben. Ha ben çok güzel bir şey buldum aslında.
Ya benim burası yedek sandım aslında, şaka şaka. Senin sandığın. Yani Kadir benim evimde yatabilirsin.
Hmm, tamam ama yapmayacağım. Anam yazık.
Hayır, birazcık daha sana koyarız diye.
Ben bu bölüm yapacak bir şey buldum.
Ben de.
Ne yapacaksın?
Ma, ma şeyi hazırlayacağım.
Neyi? İlk bir videoyu durdurup gelsen. Geç sesin çıkma. Evet arkadaşlar geldik. <clears throat> Devam edelim videomuza.
Hadi. Yeah.
Üf, çit yapacağım ben bir sürü. Dolu dolu çit yapmak istiyorum.
Ben şunu şey gireyim mi? Bir şey koyak şuraları falan.
Bol bol odun alacağım. Arkadaşlar işte biz hilesizden bol bol odun kırdık. Çit, çitim nerede lan benim? Çit, çit yok. Hayır buradaymış. yirmi dört tane. Çit.
Şuraya sandığı koydum. Şurada çalışmasını koyacağım. Sonra buradan markete gelenleri vereceğim.
Ben merdivenleri ne yapacağım?
Şöyle biraz daha büyütek.
Hı, bitti.
Seninle gelmedim lan.
Sakın benim yerime gelme.
Aslında büyüttüm. Markete de artık kimse giremeyecek. Toprakta market değil arkadaşlar. Odundan market olacak artık. Odundan marketi yapayım. Odun koyayım yerlere. Bulabildiklerim yere odun koyayım.
Bana biraz daha çit lazım. Hayvan gibi çit lazım.
Ben de varsa vereyim mi? Yok.
Verme, gerek yok. Ben kendim yapabiliyorum. Çok var zaten. Odun aldık hayvan gibi.
Nereden?
Ay almadık, kırdık ya, hatırlamadım.
Kırmadık ya.
Aynen kırdık ya.
Hay kırdık.
Sanki vallahi kırdık. De bir sorun var. Sesim çıksın biraz. Hiç sesim çıkmıyor kesin videoda.
Oha, çatıya nasıl ne yaptın lan?
Yol yapıyorum. Yarı yarıya da bölüştürdüm bu taraftayım bak. Bak bak.
Ben nasıl?
Ya oğlum kendi tarafından merdiven yapsana. Ben kendi tarafımdan yaptım. Gir bakalım.
Aa düştüm lan malzeme. Ansını satayım.
Tövbe tövbe. Benim şimdi kum kıracağım.
Herkes yok mu?
Ben kum kıracağım. Sonra cam yapacağım.
Anam. Dedim.
Çok güzel bir fikrim var şu anda.
Ben çok iyi video çekeyim uyuz arkadaşlar. Çekiyorsunuz arkadaşlar.
Hadi cam, camla koyuluyor mu?
Oğlum. Nasıl?
Camla koyuluyor mu mermiden?
Camla koyulur mu merdiven?
Hayır. Camlara koyuluyor mu mermiden?
Merdiven.
Hayır.
Camlara hayır.
Ana ben ne yapacağım?
Ben ne bileyim. Ah, kum buldum biraz. Anam düştüm. Ama olsun, bir şey yok. Çok az kum buldum. Çok az, çok. Ama ilerisinde varmış, olsun.
Zaten bana üçlük gerekmiyor ki.
Beşinci bölümde şeyi açacağız biz.
Yüzümüzü.
Canavarları.
Ana arkadaşlar.
Beşinci bölümde canavar olacak artık. Beşinci bölüm daha eğlenceli olur serimiz.
Şimdi dördüncü bölümde.
Dördüncü bölümden önce yeni sürpriz serimiz gelecek.
Evet, dördüncü bölümde.
Bugün o sürpriz seri bugün.
Arkadaş.
Bu videodan sonra hemen çekeceğiz. İkisini aynı anda koyacağız. Bugün üç video var arkadaşlar. Çok fazla çekeceğiz bugün. Artık hafta sonları kaldı video. Hafta içi video çekeceğiz ama hafta sonu da videoyu bombalayacağız. Arkadaşlar önümüzdeki hafta çok özel bir video var. Ona da yani o normal zaten. Söylemek de istiyoruz yani. Söyleyelim mi? Söyleyelim bence. Ha,
Hadi ben bu uyuya nasıl kıracağım?
haftaki videoda yüzümüzü göstereceğiz arkadaşlar. Yüz. Ama nerede yaşadığımızı söylemeyeceğiz.
Bana çit gerekiyor.
Sen de benden özeniyorsun yani. Ben bol bol kırdım lan. Kaç kumum var? elli sekiz altmış dört gibi.
Ben de odun bile yok ha. Kalmadı.
altmış dört nokta.
Senden birazcık odun alabilir miyim?
Bitirdin mi lan hepsini?
Aynen bitti.
Yuh. Arkadaşlar Yiğit video dışı kırsın çünkü videoyu hiç kırmak sıkıcı oluyor. Ya, bilmem ki.
Girdim aldım.
Kaç tane?
Yani kaç tane yetiyor ya?
Yiğit sekiz tane al, sekiz tane alabilirsin. Üf, niye alıyorsun ya? Ben kayboldum ha. Ya nasıl bitirdin odunu? Ne yaptın da bitti? Belki chest'inde vardır.
Yok. Baktım.
İkinci chest'in.
İkinci seçtim deseni.
Yer altında chest'in.
Evet.
Var mı? Var olması gerek sende. Ne yaptın da bitti. Yuh anasını satayım.
Dört tane fazla harcamışım.
Tamam. Video dışı Yiğit kırarsın sen.
Galiba birazcık var gibi hatırlıyorum. Dört tane.
Tamam işte sekiz tane aldın yeter.
Var da bir tane var. Bak. Ama yapılmış odunlardan.
otuz iki tane buraya, otuz iki tane buraya koyduk mu?
Şimdi ben bunu çubuk mu yapacağım Kadir?
Ne yapmayı düşünüyordun? Kömürleri atak desek.
Şimdi hepsini çubuk mu yapacağım?
Ne? Aa, hayır, çubukla tahta lazım. Bence bir dahaki bölüm yaparsın sen. Bu bölüm yapamayacağım gibime geldi. Yiğit ama sen de bana kömürlerini ver ya. Olur mu?
on sekiz tane tamam ver. Eve gel al. Benim eve gel.
Geliyorum bir saniye.
Kapı kapalı açarsın sen.
Bir saniye geliyorum. Kesin benim videoda sesim şey sesim çıkmıyor. Öf, sesim azıcık çıkıyor ya.
Çıkar.
Çıkmazsa kötü olur.
dokuz tane kaldı, yeter mi ki? Yetmez lan.
Buradan açsana. Tam boş yere ben kendim alıyorum. Bende varmış o. Bunu buraya attık desek.
Kadir bana dört tane çit verir misin? Çatıyı bitirmem için.
Dört tane çit var. Bende üç çit var galiba. Var mı? sekiz tane var, gel. Sen de bana kömürü getir.
Bekle ben.
Sen de bana kömürü getir.
Ana bunu da getireyim.
Hadi getir.
Bunu da, bunu da git, bunu da getireyim mi?
Ha, bana tek kömürü getir.
Al da ver oraya.
Hadi şu an yerde çit duruyor hadi.
Verdi mi?
Sapıksın sen çok.
Kapıdan geçtim.
Gel. Gel. Kaç dakika oldu? Oha, kapa.
on dört dakika.
Arkadaşlar bay bay, çok uzamış yanlışlıkla.
Hayır.
Kapa. Hadi ver şimdi odunu. Kapa. Görüşürüz arkadaşlar.
Bekle, bekle ben şey koyacağım.
Ya Yiğit ya video koyulmuyor.